Hmm, bugün güzel bir sabah. Ne kadar güzel bir gündür ama bence yağmur yağıyor. Şimdi bir bakalım. Evet. Ben de ne zaman yağmur yağar diye düşünmüştüm. Hakikaten yağıyor. Şimdi şunu bir... Şimdi arabaya bir binelim ya, ıslanmayalım. O arada da videonun girişi gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber G T A serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En, en son bildiğiniz gibi zaten biliyorsunuzdur, o videoyu izleyenler biliyordur. Bayağıdır G T A çekmediğimiz için ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar görev yapacağız. Başka bir görev yapacağız telefondan. Bakalım o görev neymiş? Franklin'in o görevi neymiş? İsterseniz hadi başlayalım videoya. Evet, videoda video girişi de geldi. Gidelim yavaştan. İzleyenlerim beni çok merak etmiştir ya. Seri ne zamandır gelmediği için. Şimdi şöyle gidelim. Ne yapıyorsun ya mal? Mal mıdır nedir ya? Allah'ım yarabbim. Şuradan benim uşakları bir arayayım. Kimi arayacağız? Lamar'ı arayalım. Saat de dörde geliyor arkadaş.
This your boy L D, Long Dick. Holla at me.
Ne dedi bilmiyoruz ki. Bir yerde soru işareti gözükmesi lazım. Arkadaşlar ne dediği anlamadık zaten. Bari şu bari şu, bari şu başının yerine gideyim. Ya da sevgilimi alayım ya.
Liz'i bir arayalım.
So, do you want to get together or what?
It just so happens I have an opening for you.
Hayatım geleyim mi? Gel hayatım.
You better come and get it.
Al beni hayatım. Tamam hayatım. Tamamdır. Sevgilimi almak bize düştü. Arkadaşlar mavi bir yer var ya arkadaşlar. Orada Franklin'in sevgilisi, yani okulda Franklin'in sevgilisi. Aa bak yol, yolun üstündeymişiz tam. Hadi geçelim şöyle. Sevgilimi alayım. Hiç kimse benim sevgilimi göremedi. Görecekler bu sefer.
Fucking fool.
Küfür etme lan. Lan bunun yüzünden trafik ışığına çarptım.
Hey, fuck you.
Yavaş lan yavaş.
No, no! I am so dead! My car!
Pardon. Kadının arabasını da mahvettik. Kendi arabamızı da mahvettik arkadaş. Hoppa. Böyle döneriz. Neyse dur şu aradan geçelim, bekleyemeyiz şimdi. Şimdi şöyle. Lan geçemiyorum. Şimdi böyle gidelim. Lan bir kere de kayma şurada ya. Şimdi şöyle dönelim. Şimdi şöyle bir geçelim. Deyip bakalım geçebileceğiz mi? Niye bekliyor ya? Ha tamam.
Ulan hiç unutmam. Bir kere iki tane kızı yanımda bir kere bakayım dedim. Herif kaltaklar hemen de polisi aramıştı ya.
Love your ride, love.
Sanki, sanki analarını yedik. Allah Allah.
You know how important this is to me. Where the hell are
Analar, analarına sanki sürtükledik.
I'll be an
Öyle aradılar yani. Hemen aradılar. Ben de, ben de ama ben yine kaçtım. Ama nedir? Franklin, Franklin'e çoğu polis yakalayamadı. Neyse ben sevgilimi alayım. Bunları düşünmenin vakti değil. Sana da merhaba kardeşim. Anca merhaba diyorum lan. Hadi bir türlü gelemedik. Ha neyse az kaldı. Allah! Kaput uçtu lan. Yürü lan. Beni geçecek bir de manyak. Lan bir geçemedik şuradan. Lan yol versenize.
Hi, baby.
Hadi gidelim bakalım, sevgilimi alalım. Hey arabaya bak. Geldim Lizim bir tanem.
Are you ready to party?
Geldim bir tanem. Hoş geldin hayatım. Hadi eve gidelim artık. Hayatım bak, izleyenler karşısındayız. Bizi bayağı bir kişi izleyecek, yapma böyle. Ya ya yapacağım.
I'm so horny right now.
Hoşuma gidiyor.
I don't know what's wrong with me.
Well, that's an interesting idea.
I say we get started with the appetizer.
Allah. Ya yapma hayatım, bak izleyenler var. Hey bana ne ya? Yapacağım. Hoşuma gidiyor. İyi de iyi de hayatım.
Mm, mm.
Yapma hayatım dur.
Oh.
Ama senin de hoşuna gidiyor, kabul et. Gidiyor da ne yapayım, izleyenlerim beni zaten merak ediyor. Ya başlayacağım izleyenlerine ya. Ben mi daha önemliyim, izleyenler mi daha önemli? Sen daha ön- ikiniz de önemlisiniz. Ben karar veremem ki şimdi. Heh
Need a
Yeah.
tamam.
date because you're about to get the best ride of your life.
Heh tamamdır.
For sure, baby.
Geç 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 geç.
Yes, I'd like to make a reservation.
Benim araba da bilmiyor. Ne dedin hayatım? Lan.
Hey there!
Eee ana bacı bırakmadılar.
I hope you had a good breakfast, because I'm ready to go hard.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ana bacı bırakmadılar bize.
Well, that's one way of looking at things.
Ya ne terbiyesiz bir şey bunlar ya. Ana avrat sövüyorlar. Ben de ben de bazen sövüyorum da çaktırmayın. Hayatım evde ne yapacağız? Ne yapacağız hayatım? Çok güzel günlerimize geçireceğiz her zamanki gibi.
You're getting so lucky, I'm not even sure it's fair to the rest of the male race.
Ama
You're a nice girl, aren't you?
şimdi izleyenler var, doğru. Söylememek lazım ne yapacağımızı. Şimdi şöyle geçelim. Çok geçeriz. Ne yap ne yapmış bu otobüs ya? Harbiden ne yapmış ya? Allah. Otobüse bak.
Once you go Latina, there's nothing mas fina.
Man, ain't you a nice girl?
Are you kidding me?
Ya yapma hayatım, korkuyorum ben ya. Ya, ne yapayım hayatım, bir an önce evine bırakayım seni. He bırak da kurtul benden. Ne alaka hayatım? Sadece geç kalmanı, sadece geç kalmanı istemiyorum eve. Rahatça eve varmanı istiyorum. He öyle desene ya. Oh içim rahatladı.
If the dream I had about you last night was a movie, it'd get boring.
Well, that's an interesting idea.
Şimdi şöyle bir geçelim. Sevgilimi evime bırak, evine bırakayım. Acele etme hayatım ya, acelemiz yok. Benim için önemli ama hayatım. Benim için önemli hayatım.
Let's see if you can beat Alonzo in the bedroom too.
For sure, baby.
Şimdi şöyle gidelim. Bas hayatım bas. Allah. Ee, kadının aklı. Ya hayatım yavaş git ya, korkuyorum. Git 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 git. Arabanın da önü paramparça oldu zaten. O kadar çok gidersen tabii önü paramparça olur. Allah Allah. Bak gene delirttin beni Franklin. Sen delirmedin ki hiç hayatım.
Hope you're ready to have
Hey, look out for
Allah.
some fun,
fools like me.
Allah.
'cause I'm feeling naughty.
Adamı ezdik lan.
Well, that's one way of looking at things.
Bir an önce kaçalım da polisi aramasın şimdi.
Yes.
Git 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 git.
Come on!
Lan ne yapıyorsun ya? Salak mıdır nedir ya? Harbiden salak mıdır nedir ya?
I'm so horny right now.
Allah Allah.
I don't know what's wrong with me.
Oba.
You're a nice girl, aren't you?
Lan niye geçemedik biz? Bir dakika, niye geçemedik? Ha tamam, neyse, yeşil de yandı zaten.
Remember the date, because you're about to get the best ride of your life.
Şimdi şöyle geçelim.
Man, ain't you a nice girl? Man, look out! You gotta be kidding.
Pardon kardeşim.
Follow this ass, honey.
Dur dur hayatım. Gel hayatım. Hadi eve gidelim. Çabuk ol hayatım, çabuk ol. Geride kalma, geride kalma. Geldim hayatım, geldim. Bunu izleyenler gören, görmek istemeyebilirsiniz.
Say my name. You've never had it so good.
Oha, saat kaç olmuş? Ben de eve gideyim artık. Artık işime de bakabilirim. Aa dur, şu H'yı arayalım bakalım. Ya manyak mıdır nedir bu ya? İnsan telefonu açmaz mı? Aa şu, şunu arayalım. Bakayım, benim karı galiba.
This Denise, I ain't here.
Ben
So y'all just leave a message.
ne dedi şimdi anlamadık. Dur bakayım, haritada bir şey istiyor mu? Neyse dur eve gideyim. Tamamdır, şöyle gidelim.
Tamamdır, şöyle gidelim. İzleyenler de sevgilimi görmüş oldu. Dur bakayım Butch'ın numarası var mı bende? Aa, Tanisha diye biri varmış bak. Kaç tane kadın var bende ya. Yakışıklı olduğum için normal.
This is Tanisha Jackson. I guess I'm busy, so you know what to do.
Bu da bir şeyler dedi ama anlamadım. Neyse, nedense o görevi açamadık ya. İ-, sevgili izleyenlerim, maalesef ki o görevi açamadık. Ama en azından kız arkadaşımı görmüş oldunuz. Yani Lizzie. Videoyu yavaştan da bitirelim bence. Videonun bitirişi gelsin ama ilk önce bir eve geçeyim.
And contract. Two, three, four. Release. Two, three, four.
Ya bu ne yapıyor gene?
Ooh, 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 baby. Ooh. Yeah. Ooh.
Neyse. Neyse, videoyu bitirelim. Evet ar-, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz, evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün Franklin görev yapamadı ama kız arkadaşı Lizzie hem kız ar-, kız arkadaşı Lizzie size, sizlere göstermek istedi ve, ve onu okulundan alıp evine bıraktı. E, ardından da evde neler döndüğünü de bilmiyoruz. Acaba evde, acaba sizce o evde neler döndü? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve dediğim gibi yorum yazmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.